Tenten'in Dünyası'ndan hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda bu sevimli oyun karakteri olan altı kuyruklu tilkinin nasıl yapılacağını öğreneceğiz. Kanalımıza destek olmak için beğeni yaparak abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Oyuncağımızın gövdesini yapmak için sihirli halkamızı yapıyoruz. Sabitliyoruz. İçerisine 6 tane sık iğne yapacağız. 1 2 3 4 5 6. Halkamızı daraltıyoruz. Önce birazcık şuradan çekiyoruz. O küçülen halkayı belirliyoruz ve şu köşeden çekerek diğer halkayı tamamen kapatıyoruz. Sonra şuradan da çekerek diğer halkamızı da kapatıyoruz. Bir sırada her ilmeğe 2 kere batarak 6 olan ilmek sayımızı 12'ye yükseltiyoruz. Ben şimdi her ilmeğe 2 kere batıp 12 ilmek yapıp geliyorum. 12 ilmeğimizi ördük. Şimdiki sıramızda bir ilmek öreceğiz, bir tane arttıracağız. Sıra sonunda 18 ilmeğimiz olacak. Bir ilmek örüyorum. 1, hemen arttırıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Bu halka yaptığımız şu kalan ipimizi arkaya düğümleyip kopartıyoruz her seferinde. Bir sırada da 2 ör 1 artır yapacağız. Sıra sonunda 24 ilmeğimiz olacak.
1, 2 ilmek örüyoruz. Bir tane arttırıyoruz. Sıramızı bu şekilde 2 ör 1 arttır yapıyoruz. Sıra sonunda 24 ilmeğimiz olacak. Sıramızı tamamlayıp geliyoruz. 24 ilmeğimizi tamamladık. Şimdiki sıramızda 3 ilmek öreceğiz. Bir tane arttıracağız. 1, 2, 3 ilmek örüyoruz. Bir tane arttırma yapıyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde 3 ör 1 artır yapıyoruz. Sıra sonunda 30 ilmeğimiz olacak. Ben şimdi sıramı tamamlayıp geliyorum. 30 ilmeğimizi tamamladık. Şimdiki sıramızda da 4 ilmek öreceğiz. Bir tane arttıracağız. 1, 2, 3, 4 ilmek örüyoruz. Bir tane arttırıyoruz. Sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Sıra sonunda 36 ilmeğimiz oluyor. Ben şimdi sıramı tamamlayıp geliyorum. 36 ilmeğimizi tamamladık. Şimdiki sıramızda da 5 ilmek öreceğiz. Bir tane arttıracağız. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek örüyoruz. Bir tane arttırıyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde 5 ör 1 artır yapıyoruz. Sıra sonunda 42 ilmeğimiz olacak. Ben şimdi sıramı tamamlayıp geliyorum. 42 ilmeğimizi tamamladık. Şimdi bu 42 ilmeğimizi hiçbir eksiltme ya da arttırma yapmadan 20 sıra 42 ilmek olarak örüp geliyoruz. 20 sıra örüp geliyoruz. 42 ilmeğimizi 20 sıra düz bir şekilde ördük. Şimdiki sıramızda 5 ilmek öreceğiz. Bir tane azaltacağız. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek örüyoruz. Bir tane azaltıyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilerliyoruz. Sıra sonunda 36 ilmeğimiz oluyor.
Sıramızı tamamladık. Şimdiki sıramızda 4 ilmek öreceğiz, bir tane azaltacağız. 1, 2, 3, 4 ilmek örüyoruz. Bir tane azaltıyoruz. Sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Sıra sonunda 30 ilmeğimiz oluyor. Sıramızı tamamladık. İçini de elyafla doldurduk. Şimdiki sıramızda da 3 ilmek öreceğiz. Bir tane azaltma yapacağız. 1, 2, 3 ilmek örüyoruz. Bir tane azaltma yapıyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde 3 örü bir azalt yaparak devam ediyoruz. Sıra sonunda 24 ilmeğimiz oluyor. Ben şimdi sıramı tamamlayıp geliyorum. Şimdiki sıramızda da 2 ilmek öreceğiz. Bir tane azaltacağız. Sıra sonunda 18 ilmeğimiz olacak. 1, 2 ilmek örüyoruz. Bir tane azaltma yapıyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde 2 ör bir azalt yaparak devam ediyoruz. Şimdiki sıramızda da bir ilmek öreceğiz. Bir tane azaltma yapacağız. Bir örüyorum. Bir tane azaltma yapıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde bir ör bir azalt yapıyoruz. Sıra sonunda 12 ilmeğimiz oluyor. Sıramızı tamamladık. Sıra sonunda 12 ilmeğimiz kaldı. Şimdiki sıramızda da hiç örmeden peş peşe bu şekilde azaltmalar yapıyoruz. Bu şekilde peş peşe azaltmalarımızı yaptığımızda sıra sonunda 6 ilmeğimiz kalacak. Peş peşe azaltmalarımızı yaptık. Sıra sonunda 6 ilmeğimiz kaldı. Bir tane ilmek kaydırma yapacağız. Bir zincir dikecek kadar ip payı bırakıp ipimizi kopartacağız. Burayı iğneyle kapatacağız.
İpimize iğnemizi taktık. Bu altı imleğin ön kanatlarına dıştan içeri doğru şöyle ipimizi sarıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 imleğimizi bu şekilde yaptık. Başta yaptığımız imleğimize bir kere daha yapıyoruz. Bu ipimizi çekerek burayı tamamen kapatıyoruz. Küçük bir düğüm atarak ipimizi gizliyoruz. Bu videomuzda bu sevimli oyun karakteri olan altı kuyruklu tilkinin gövdesinin nasıl yapılacağını öğrendik. Kanalımıza destek olmak için beğeni yaparak abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.